Evet, ekranımızı seçtik. Share dedik. Güzel. Kalemimizi de seçelim. Şimdi kalemden ziyade ben şöyle bir işaret seçmek istiyorum. Gayet güzel. Ee, animasyonlara geldik. Slide istersen geldik. Geçerli slide. Tamam. Şimdi azıcık yukarı alayım. Evet, gayet iyi. Elektriksel potansiyel değil, enerji deyince aklımıza şu gelecek. Yüklerin aslında birbirini itmesi ya da çekmesinden dolayı sahip olduğu bir enerjidir. Pekala. Şimdi ne olacak? Eğer biz herhangi bir elektriksel kuvvetin etkisindeki yükü hareket ettirdiğimizde, bir yerden bir yere götürdüğümüzde yapılacak iş bunların potansiyel enerjisinin değişimine eşittir yani. Bunları potansiyel enerji değişimi her ne kadarsa yaptığımız işte odur diyebiliriz. İşi şeyden hatırlarsak e, mekanikten kuvvet çarpı yol idi. Burada da aynı şekilde kuvvetimiz elektriksel kuvvet, yolumuzu D kadar uzaklığa götürdüğümüzde örneğin öyle söyleyebilirim. Elektriksel kuvvet iki tane yükün çarpımıydı. Yüklere Q Q dersek K Q kare bölü D kare çarpı D, D'ler götürdü ve sonuçta elektriksel potansiyel enerjimiz K Q kare bölü D oldu. Evet, güzel. Şimdi buradan şöyle söyleyelim. Örneğin bu Q yükünün etkisi altında biz bir tane yükü ister bu yoldan, ister bu yoldan, ister bu yoldan kalkıp A noktasına götürüyorsak bir iş yapıyoruz demektir. Bu yaptığımız iş şöyle söyleyebiliriz. Elektriksel potansiyel enerji değişimi eşittir. Yani iş enerji bağıntısı aslında. Dolayısıyla bu üç tane farklı gibi gözüken yoldan götürsem de sonuçta e, bu noktadaki ve bu noktadaki potansiyel enerjilerle farklı eşit. Bir şeyi unutmuyoruz. O da şu, e, aynı yükler birbirlerine yaklaşırken D'nin azalmasından dolayı potansiyel enerjileri artar. Zıt yükler bir, yani zıt yükler birbirlerine yaklaşırsa elektriksel potansiyel enerji azalır. Bunu da böyle söyleyebiliriz. Şimdi noktasal bir yük sistemindeki elektriksel potansiyel enerjiye bakarsak, örneğin üç tane yük Q bir, Q iki ve Q üç. Aralarındaki uzaklıkları da görüyoruz. R bir, R iki, R üç. Güzel. Q birin ya da Q ikinin ya da Q üçün elektriksel potansiyel enerjisinden bahsedersek diğer iki yükün etkileşimiyle, yani örneğin ben Q birin üzerindeki Q birin elektriksel potansiyel enerjisine bakarsam Q bir yüküyle Q ikinin, Q iki yüküyle Q üçün elektriksel potansiyel toplamıdır. Yani bir anlamda herhangi bir yükün potansiyel enerjisi diğer yüklerin potansiyel, diğer yüklerle oluşturduğu potansiyel enerjinin toplamına eşittir. Peki sistemin potansiyel enerjisi dersek, elektriksel potansiyel enerjisi, o zaman neyi göreceğim? Bu yükle bu yükün, bu yükle bu yükün ve bu yükle bu yükün ne olacak? Potansiyel enerjilerinin toplamıdır. Yani kısaca sistem potansiyel enerjisi bununla bu, bununla bu ve bununla bu. Üçünün etkileşimiyle bunu ifade edebilirim. Yükleri çarpıyorum ve aralarındaki uzaklıkla ifade ediyorum. Biraz hızlı geçiyorum. Kayıttaki şey, alanı fazla tutmaması için. Örneğin biraz önce söylediğim yüklerin potansiyel enerjisi ile ilgili hemen bir tane şöyle örnek nasıl görüyoruz? Bir sorumuz var. Şimdi yükleri söylüyor. Eksi Q yükünün elektrik potansiyel enerjisi E olduğuna göre. Bu ne demek? Bu yükün enerjisi E ise bu yükün Q üç ile, yani eksi Q'nun, eksi Q'nun yine eksi iki Q ile potansiyel enerjisidir, toplamıdır. O zaman buna E diyorsam devam ediyor. Tüm sistemin potansiyel enerjisi. Şimdi buradaki Q yükünün elektriksel potansiyel enerjisi benim için bir enerji referansı. Ona E diyoruz dersem, sonuçta sistem bulurken bununla bunun, bununla bunun ve bununla bununkini ne yapmam? Toplamam lazım. İlk başta E dediği şeyi ifade ediyorum. Yani eksi Q ile üç Q, eksi Q ile eksi iki Q'nun potansiyel toplamlarına bakıyorum. Potansiyel enerji toplamlarına daha doğrusu. Ee, biz Q bir yükün potansiyel enerjisine baktığım zaman hemen bakıyorum. Eksi Q ile üç Q, işte eksi Q ile üç Q arada D kadar. Neden? Eşkenar üçgen olduğu için. Üçgen olduğu için. Diğeri de eksi Q ile eksi iki Q yüklerin çarpımı, işte işaret pozitif oluyor. Aradaki uzaklık yine de. Yani sonuçta Q bir yükünün potansiyel enerjisi eksi K Q kare bölü D. Peki sisteminkine baktığımızda ne olacak? Şimdi sistem deyince bütün yüklerin e, potansiyel enerjisi, yani bununla bunun, evet bununla bunun, artı bir de bununla bu üç tane yükün potansiyel enerjilerinin toplamı olacaktır. Yani kısacası bunun bunun bu üç tanenin birbiriyle etkileşimi. Yüklere bakıyorum. Bununla bunun. Evet. Hemen bak şuradan. Sonuçta şunla şunun pozitif oldu. Evet. Ve şunla şunun.
Dikkat ederseniz işte bunların toplamından bir şey elde ediyorum. Eğer ben E dediğim değer eksi K Q kare bölü D ise şunların yüklerini çarpımından bir sonuç elde ediyorum. O da eksi K yedi Q kare bölü D. Burası E ise bu da bunun yedi katı kadar diyorum. Şimdi Q yükünün yine etki alanında Q bir yükün örneğin buradan buraya getirdiğimde bir iş yapmış oluyorum. Kim bu iş? Sistemin bu noktadaki potansiyel enerjisiyle bu noktadaki potansiyel enerjisinin farkına eşittir. O zaman ben her iki durumdaki potansiyel enerjilerini ifade edersem, yani bulur isem, dolayısıyla bu aradaki değişim de sistemde yapılan iş eşit olacak. Hemen bakalım. Yani iş iki ayrı noktada bulunan potansiyel enerji farkına eşittir diyebilirim. Evet. Kime karşı yapılan? Şu elektriksel yükten dolayı aslında bu. Bunun etkilediği kuvvetten dolayı hemen yazıyorum. A'daki ve B'deki potansiyel enerjileri. Evet. Şimdi yerine yazıyorum. A'da daha büyük. Neden? Pozitif yüklü yaklaştıkça artıyor. D azalıyor çünkü. Hemen bakıyorum Q'nun D kadar uzaklıkta Q yükü ile Q Q bölü D. Sonra e, ne yapıyorum? Buradan bunun farkını alıyorum. Eksi diyorum. Evet, B'dekine. K diyorum. Q Q yani Q kare bölü iki D. Ve karşıma sonuçta yapılan iş K Q kare bölü iki D gibi bir sonuç çıkmış oluyor. Şimdi aynı şeyi benzer devam ediyorum. Mesela bir tane örnek. Q yükü eksi Q yükü. Evet. Burada da ne olmuş? Q ve eksi Q. Ne fark var? Aralarındaki D iki D kadarlık uzaklık D'ye inmiş. Soruya bakıyorum. Bu yüklerin birinci düzenekte oluşturduğu sistemin elektriksel potansiyel enerjisi on Joule'muş. Yani demek ki şunun oluşturduğu elektriksel potansiyel enerji on Joule. E daha sonra bu bana bir veri. Yükleri ikinci konuma getirmek için. İkinci konuma getirdiğinde ne olacak? Dikkat ederseniz aradaki uzaklık azalıyor. Uzaklık azalınca potansiyel enerji değişiyor. İşte bize bu aradaki farkı soruyor. O zaman ne yapacağım? Hemen potansiyel enerjiden Q bir Q iki bölü D'den yükleri yazacağım. Aradaki uzaklığı yerleştireceğim. Yani bu bana ilk verdiği on Joule'lük durum, yani enerjisi on Joule ise Şuna da bakıyorum. Yükler eksi olduğu için Q ve eksi Q'nun çarpımı eksi Q kare bölü aradaki uzaklık D kadar. Şimdi ikinci durumdaki potansiyel enerjiyi bulmam gerekiyor. Ne olmuş? Yine yüklerim aynı. Yalnızca uzaklığım ne olmuş? Yarıya inmiş. Yani D'ye inmiş. O zaman ne olacak? İkinci durumdaki potansiyel enerji iki katı olacak. Kabaca. Bunu hemen şuradan görebiliyorum. Bir de şimdi ne oldu? İkinci durumda yirmi joule, ilk durumda yirmi joule. E, buradan bu duruma getirmek için yapılan iş ne olması gerekiyor? Kesinlikle ikisinin farkı kadar olması gerekiyor. Biri yirmi joule, birisi on joule, farkı on joule. Yani A durumundaki ve B durumundaki iki durumun şeyini değerlendiriyorum. Ee, potansiyel enerjisini ve ne buluyorum? on joule buluyorum. Bir tane başka örnek. üç tane yüküm var. Farklı üçgenin köşelerine yerleştirmiş ama üçgenim eşke, eşkenar değil. İlk görmem gereken şu. Mekanikten de hatırlarsanız uzaklıklar, aradaki uzaklıklar üç D vermiş, otuz yedi, elli üç. Buradaki otuz yedi, elli üçün hani açısal değerlerine bakmadan şunu biliyorum. Küçük açının karşısında küçük kenar, büyük açının karşısındaki büyük kenar. Hangi şeye bakıyorum? üç, dört, beş üçgenine. E dolayısıyla burası üç D ise kesinlikle şurası dört D, burası da hipotenüs olduğu için beş D oluyor. İlk görmem gereken o. Şimdi uzaklıkları biliyorum, yükleri biliyorum. Toplamın şey sistemin toplam potansiyel enerjisi dediği zaman bununla bunun, bununla bunun, bununla bunun potansiyel enerjilerinin toplamı da sistemin potansiyel enerji toplamıdır. Bunun önceliği önce bu, sonra bu vesaire diye bir şey yok. Herhangi ikisini yeter ki şey yapmadan, yanlışlık yapmadan almamız yeterli. Diğer üçüncüyü de ekliyorum. Şimdi ilk bakalım. Yükler, evet, Q bir, Q iki, R bir, efendim Q bir, Q üç, R iki, Q iki, Q üç, R üç aradaki uzaklıklarla. Şimdi yerine koyarsam sayıları. <coughs> Pardon. <clears throat> Toplam enerjiye bakarsam, şimdi şunla şuna, eksi on ile on, yüz ama eksi yüz. Aradaki uzaklık beşte. Evet, burada. Sonra ikinci durumda ne olmuş? Ee, on Q ile pardon, eksi on Q ile on iki Q ne oldu? yüz yirmi ama eksi. Evet, burada. Aradaki uzaklığım da dört D. Onu da kaçırmıyorum.
Sonra <clears throat> baktığımda şunla şu on Q ile on iki Q yüz yirmi Q aradaki uzaklık üçte. Dolayısıyla buradan yüzü beşe, yüz yirmi dörde, yüz yirmi üçe böldüğüm zaman eksilere dikkat ederek ve karşıma toplamda eksi on K Q kare diye bir sonuç çıkıyor. Buradan K, kaç K Q kare bölü D olduğunu sorduğu için K Q kare D çarpı eksi on. Bunu da eksi on olarak bulmuş oluyorum. Şunları daha sonra birazcık daha işlem uzun oldu. İlk konu anlatımının arkasından birazcık daha basit şeyler göstermek istiyorum. Ona da devam ediyorum. <clears throat> Şimdi elektriksel potansiyel enerji ile yine iç içe olan bir konumuz var. Elektriksel potansiyel. Ne demek bu? Potansiyel enerjiyi öğrendik. K, Q bir, Q iki bölü D idi. Burada da şu, birim yük başına düşen potansiyel enerji. Yani iki tane pozitif Q'yu düşünün. Dolayısıyla <clears throat> onun potansiyel enerjisinin yüklerden birim yüke bölümü demek. Birimi volt. Buna dikkat. Yani bizim hep elektrikte kullandığımız potansiyel enerji gerilim esas mantığı buradan geliyor. Kısacası birim yük başına elektrik enerjisinin bir ölçüsüdür. Nasıl ifade ediyoruz? V eşittir diyoruz. E, potansiyel farkı V ile gösteriyordu. E potansiyel, evet, bölü Q. Yani aslında şöyle V eşittir K Q bölü D. Yani bir yükün herhangi bir noktadaki oluşturduğu potansiyeli bu şekilde ifade ediliyor. <clears throat> Pekala. Şimdi nasıl değerlendiririz? Örneğin artı Q yükünün A noktasında ve B noktasında oluşturduğu potansiyeller birbirinden farklı. Nasıl? Çünkü uzaklıklar farklı. Ben o zaman A'da ve B'de buradaki potansiyel farkını bulabilirim. Neden? Potansiyel zaten bu. A için ve B için bulduktan sonra ikisinin farkı bu iki nokta arasındaki e, elektriksel potansiyel eşittir. Değişimine daha doğrusu, pardon. A'dakine bakıyorum. D uzaklığında Q iki, evet, K var ve D. B'ye baktığım zaman değişen ne? Yine Q iki. B noktası dediğimde yalnızca uzaklık iki D olmuş. O zaman yük bölü diyorum. iki D uzaklığı. İşte A'daki ve B'dekini buldum. Şimdi A B arasındaki potansiyel farkı deyince ben bu ikisi arasındaki farkı alınca, yani V A eksi V, e, V B dediğim zaman A ile B arasındaki potansiyel farkı bulmuş olurum bir anlamda. Şimdi Hemen şuradan ele alalım. Yine gösteriyorum. Ne diyoruz? V A'daki potansiyel kesinlikle B B'deki potansiyelden daha büyük. Neden? Aradaki uzaklık B'nin daha fazla. O zaman V A eksi V B'ye ben az önce yazmıştık zaten. A'nın potansiyeli eksi B'nin potansiyeli ve B ile A arasındaki A B arasındaki potansiyel farkı K Q bölü iki D olarak karşıma çıkmakta. Şimdi yüklü bir cisim eğer potansiyelleri farklı noktalar arasında hareket ettirilirse bir iş yapılır. Yani aslında bir yükü bir yerden bir başka yere götürmek için mutlaka elektriksel bir iş yapılması gerekiyor. İşi yine hatırlayalım. Kuvvet çarpı yol tarzındaydı. Burada da mantığım aynı aslında. Q elektrik yükü. Hangi yük gidiyor? Q yükü. Nereden nereye? A ile B arasındaki potansiyel fark. Yani yapılan iş aynı zamanda Q çarpı potansiyel farkı ilişkisi olarak karşıma çıkıyor. Mesela şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bizim için e, potansiyel vektörel bir ifade değil. Skaler bir nicelik, büyüklük yani. Eğer bir yük potansiyelleri aynı olan bir noktadan bir başka noktaya götürülür ise iş yapılmaz. Neden? Potansiyel değerlerine baktığımızda K, Q bölü D kadar. Nasıl yani? Örneğin Q yükünün şurada bir B noktası var. D kadar uzaklıkta. Şurada da bir A noktası var. O da D kadar uzaklıkta. Bunları potansiyel olarak yerine yazsam V eşittir K Q bölü D kadar olacak. Her ikisi içinde. E öyle olduğuna göre bu değerlerde iki noktanın birbirine potansiyeli eşit ise A'nın potansiyeli B'nin potansiyeli farkı sıfır eşittir. O zaman Q çarpı sıfır dolayısıyla sıfır olarak karşıma çıkmakta. Bunu da böyle söyleyebiliriz. Mesela ona benzer bir örnek. Bir Q yükümün etkisinde evet A noktasında oluşturduğu potansiyel doksan volt. B noktasındakini bilmiyorum. beş kulomb yükü diyor. B noktasından A'ya götürmek için yapılan iş. İş neydi? Potansiyel farkı çarpı Q yüküydü. Q yüküm beş kulomb. Doğru. Şimdi ben A'daki ve B'deki A'dakini biliyorum ama B'deki potansiyeli bulursam iki nokta arasındaki potansiyel farkı çarpı yük diyebilirim. Oradan da çok rahat bulabilirim.
Ee, şöyle diyorum o zaman, doksan voltun D kadar uzaklıkta Q yükünü e, potansiyeli ise, yani şöyle diyorum, potansiyelim K Q bölü D idi. Buradaki D uzaklığı e, Q yüküm, evet, ve şu doksan volt. Bana aynen böyle veriyor. Biraz dikkat, doksan volt burası. Hemen onu ifade et. Şimdi neyi bulacağım? B'deki potansiyeli çok rahat bulabilirim. Neden? üç D uzaklığında uzaklık arttıkça ne yapıyordu? Potansiyel azalıyordu. O zaman üçte bir kadar, yani daha doğrusu uzaklık üç kat arttığında potansiyelin üçte bir oranında azalacak. Yani B'deki potansiyeli ben otuz volt olarak söyleyebilirim. Nereden söylüyorum? Uzaklığı üç D koyduğum için. Sonra ne yapıyorum? Şimdi A'daki potansiyeli biliyorum, doksan volt. B'deki potansiyeli biliyorum. İki nokta arasındaki potansiyel farkım biri doksan, biri otuz ise farkım altmış volt. E, Q yükünü bana vermiş beş kulomluk yük. Tamam. beş kulomluk yükümün demek ki buradan buraya hareketi için potansiyel fark çarpı Q kadarlık iş yapılır. Hemen onu yazıyorum, yerine koyuyorum. Potansiyel farkları altmış volt demiştim. Yapılan içinde Q eşittir V A eksi V B. Onda altmış çarpı yükümün değeri beş kulomdu. Yani demek ki üç yüz joule ne yapabiliyorum? Bulabiliyorum. Şimdi yine çok karşılaşılacak önemli bir bölüm potansiyeli. Şimdi yüklü kürenin potansiyeli. İlk önce şunu hemen hatırlayalım. Elektrik alan yönlü bir nicelik. Ee, ama elektrik potansiyelim skaler bir büyüklük. Bir küre deyince, küre zaten özel bir şey söz konusu. Şimdi kürenin içerisinde elektrik alan hep sıfırdır. Yüzeyden itibaren başlar. Ama potansiyel öyle değil. Potansiyel kürenin merkezinden başlayıp yüzeyde dahil her noktada aynıdır, sabittir. Şeyi hatırlayalım. Noktasal yükte V eşittir K Q bölü D idi. Burada da hiçbir değişiklik yok. V eşittir K Q bölü D yerine R koyuyorum. Yani şöyle söyleyebilirim. Örneğin bir kürem. Bunun her noktasındaki potansiyel yüzeyde dahil neydi? Q, K zaten sabit. K, Q bölü D yerine R koyuyorum. R'ye kadar bütün bölümlerde bu aynı. Yani kısacası yüklü kürenin elektrik potansiyeli K, Q bölü R. Şuna bir dikkat eder miyiz? O noktasında da, A noktasında da, B noktasında da aynı. Neden? İç bölgede hep sabit.
Dışına çıkınca ne oluyor? Buradan dışına çıktığı andan itibaren şu uzaklık zaten sabit bir değer bu bölgelerin hepsinde. Ama uzaklık ne kadarsa onu R'ye ekliyorum. Yani örneğin X kadar uzaklıkta bir C noktasından bahsediyorsam ne olacak? Buradaki potansiyelin artı uzaklığa bir de X ekliyorum. Yani C'deki K çarpı Q yine aynı. R artı X, yani şuradaki R'ye artan mesafeyi. Grafik çok önemli. Bir inceleyelim. Hep sabit dedik. Gerçekten de öyle. Sıfırdan R'ye kadar bütün şu bölümlerin hepsinde gördüğümüz gibi potansiyelimle sabit. Daha sonra uzaklık arttıkça uzaklık arttıkça bu değerler düşmeye başlıyor ve gittikçe ne yapan? Azalan bir değer görüyor. Şimdi tam o söylediğimize çok güzel bir örnek. Yük, mesela bakıyorum iki tane yüklü kürem var. Şuna dikkat yalnız. Bir tanesi kırmızı üç Q'luk. Bir tanesi de e, maviyle ifade edilmiş eksi Q'luk. Şimdi ilk hatırlamam gereken ne? Bir kere kürelerin içerisindeki potansiyel kesinlikle her noktada sabittir. Yüzeyde dahil. Ben hemen şunu söyleyebilirim direkt bulmadan. Şu mavinin içindeki bölgelerde şu yükten oluşan bir sabit potansiyelim var. Kırmızı da maviyi kapsadığı için kırmızının iç bölgesinde de şu yükten oluşan bir potansiyel söz konusu. Yani O, A ve B noktasında aslında niye görüyorum? Şunun küçük kürenin oluşturduğu potansiyel artı büyük kürenin oluşturduğu potansiyelin değeri sabit, aynı. Burada da, burada da, burada da. O zaman ne yapıyorum? Basitçe O'da, A'da ve B'de. Ne yapıyorum? Büyük küremin üç Q'ydu. K'm sabit zaten. K. Evet. üç Q. Evet. Uzaklığım ne kadar büyük kürenin? bir, iki, üç, dört R kadar. Yani kırmızı küre için şu bölgenin hepsinde şu yükten oluşan potansiyel sabit. İşte bu. Ne olmuş sonra? Bir de mavinin etkisi var. Burada, burada ve burada. Ama yükü eksi olduğu için eksi Q bölü bunun şu bölgelerde yarıçapı yüzeye kadar iki R'lik bölüm var. Dolayısıyla oradan toparlıyorum. K altı Q bölü sekiz R çıkıyor. Sayı olsa bunları sayısı olarak yerine koyacağım. Şimdi geldim örneğin C noktasına. C'de bakıyorum. Yine kırmızının bütün bu iç bölgesindeki aynı. Yani ne çıkacak? K Q bölü dört R.
Yalnız fark ne? Maviden kaynaklanan artık R yerine, şuradaki yarıçap yerine R artı R yerine bir R daha ekleyeceğim. Yani iki R yerine ne olacak? üç R olacak. Dolayısıyla ben dikkat edin, kırmızıya bakıyorum. üç Q'nun oluşturduğu dört R uzaklığındaki evet potansiyel. Aynı şekilde mavinin eksi, eksi Q iki, evet bir, iki, üç R'lik bir uzaklıkta bir değer buluyorum. Daha sonra mesela D'ye baksam, D'ye de baktığımda kırmızı zaten hep iç bölgede aynı. Yani K üç Q bölü dört R. Maviye baktığımda mavinin etkisine eksi Q bir, iki, üç, dört R kadar. Yani D noktasında da ifade ettiğim gibi K üç Q bölü dört R, yine aynı şekilde K üç Q bölü dört R. Yani onu da toparlayınca bir sonuç buluyorum. Peki E'de ne olacak? E'ye bakalım. Kırmızı küreden kaynaklanan üç Q bölü bir, iki, üç, dört, beş R. Evet. Mavi kürenin eksi Q'den kaynaklanan bir, iki, üç, dört, beş R uzaklığında. Yani baktığımda kırmızı küre üç Q bölü beş R. Evet. Mavi küreye de eksi K Q bölü beş R'yi ne yapıyorum? Görebiliyorum. Evet. Şimdilik